Türkiye ve dünyaya hizmet veren Straton, kaliteli malzemeleri, Avrupa
Patates baskısına mı başladın babaanneciğim?
Evet.
Şimdi bas onu, bas onu.
standartlarındaki ödüllü ürünleriyle sizleri bekliyor.
Yanlarını boyamana gerek yok. Sadece üstünü boyaman yeterli.
Straton 0252 333 3 666.
Babaanneciğim, babaanneciğim. Sadece üstünü boya babaanneciğim. Yanlarını boyama. O zaman ellerim boyanır. Zeynep. Zeynep. Bak ben sana nasıl gösterdim?
Bekaş 500 Evler, 500 daire, 13 bloktan oluşan dev projede yüksek kaliteli,
Sadece şuraya boyuyorsun bak. Sadece üstünün şurasını boyuyorsun. Şimdi bastırır mısın?
Bir şey işim bitmedi de.
konforlu ve güvenli bir hayatın kapılarını sizler için aralıyor.
Şimdi. Ama sen hiç kurallara uymuyorsun bence. Oraları boyaman olmaz ki, gerekmiyor ki.
Çınar ilçesine 10 dakika, organize sanayi bölgesine ve şehir merkezine
Boşuna boyuyorsun, zaman kaybediyorsun.
Boyadım.
8 dakikalık mesafesiyle muhteşem bir konumda
E bas bakalım hadi. Bas hadi. Hop. Bastım ve kaldırdım.
2+1, 3+1, 4+1 daireleri,
Oo, süpersin.
Gördün mü, kenarına bak.
blokta bulunan ticari alanlarıyla 500
Evet.
Kenardan doldu.
evler, tercihinize göre farklı seçenekler sunuyor.
Yapmam mı gerekiyor diye düşünüyorsun. Yapma, üstünü yap sadece. Gerçekten sadece üstünü yapman
En kaliteli marketler,
Önce
yeterli.
en modern objelerin
Heh.
bundan, aynı
Önce heh.
500 evler, odalarındaki kusursuz detaylarla
bundan, aynı bundan.
Oo, sen renk karıştırıyorsun.
merakınızdan şıklık katıyor.
Hadi bakalım.
Bekaş
Hop yerim.
Şimdi bas bakalım.
500 evler.
İşim bitmedi.
Yanlarını boyaman gerekmiyor. Ellerin boyanıyor.
Boyansın.
<laughs> Bir şey olmaz mı diyorsun?
Yıkılır ya. Bir şey olmaz.
Yıkarız. Ya biliyorum yıkarız. Önemli değil de. Ama yine de kirletmesen daha iyi olur.
Kirletmedim.
Peki.
Ah, bir şey olmaz.
Baba, patates bir şey olmaz ama bak patatesin sadece üstü boyanır. Yanları boyanmaz. Sen öğrettiğim hiç kurallara uymuyorsun Zeynep.
Seni de bayılım yoksa.
O zaman ben onları kaldırabilirim o zaman. Ya.
Bir şey olmaz. Seni de bayılım.
İnanmıyorum. Tamam bitti. Kaldırıyorum. Başkasını boyamak yok. Boyadığın zaman bu oyun biter bence. Etkinlikten çıkar bu iş. Şımarıklığa girer. Biliyor musun?
Adana'ya gitmenize gerek kalmadı.
Hadi bas bas artık.
Kebabı Kayseri'ye getirdi.
Yeterli o. Bas.
40 yıllık tecrübesiyle Adanalı Refik Usta Doğu Terminali içi Kayseri.
Bas babacık. Hop. Ama gidip rengin üzerine bastın.
Sipariş telefon 0533 706 57.
Onu alır mısın? Git kağıdın boş yerine bas. Şuraya bas. Zeynepçim. Zeynepçim.
Yeni eğlence ve konaklama adresi Bayer Hotel Restoran, birbirinden konforlu odaları, eşsiz lezzetleri sunan.
Zeynep Hanım. Ellerini yıkayalım hadi. Hadi gel. Ellerini yıkamaya gidelim.